Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle ilk tall tale yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam herhangi bir outpost'tan bu görevi açabiliyorsunuz. <clears throat> Geliyorsunuz Mysterious Stranger'ın yanına. Yanındaki kitaba Shroudbreaker ilk bizim voyage'ımız. Arkadaşlar haberiniz olsun. Shroudbreaker bizim ilk voyage'ımız. Buna gemide kaç kişi varsa o kadar kişi oy veriyor. Ve bizimle Mysterious Stranger birazdan konuşmaya başlayacak. Bize olayı anlatmaya başlayacak. Bize bir tane kitap veriyor. Görevlerle ilgili bir kitap. Yapmamız gereken şeyleri söylüyor. Ben size bunun direkt özetini geçeceğim. Şuradan biraz uzaklaşıyorum. Bunun size özetini geçeceğim şimdi. Shroudbreaker abimiz diyor ki, denizlerde açılan bir tane bir gemi vardı. Bu gemi birkaç gemiyle savaşması sonucunda batıyor ve önemli bir chest taşıyor. Bu geminin bir tane ship logu, yani gemi kayıtları var. Bu geminin nerelerden geçtiği, her geminin bir tane kaydı vardır. Hangi adalarda uğramış, hangi adalarda durmuş ve ne yapmış. Bunlar bu kitapta yazıyor. Bu kitapta değil pardon, bulacağımız yerde yazıyor. Bizden şu an görev bizden o ship log, gemi kaydını istiyor. O gemi kaydını bulduktan sonra kitaba yeni sayfa eklenecek. Şu an kitap kaç sayfa? Şu an kitabın son sayfası burası. Biz bu batık gemiden kitabın kaydını aldıktan sonra yeni sayfalar eklenecek ve hikayemiz ona göre devam edecek. Şu anki görevimizin özeti bu. Haritada size yerini göstereceğim. Gemi kaydının bulunacağı yeri. N13'te haritada gözükmeyen bir tane ada var. N13'te haritada gözükmeyen adaya gideceğiz. Orada batık gemimizden ship log, yani gemi kaydını alacağız. N13 sağ köşe. Ya sağ köşe değil tam şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Ki önümüzde direkt.
Northwest'inde adanın.
Yani. <clears throat> Şahin Hekim hoş geldin. Burada zaten gemi kırıklarını görüyoruz. Geminin içine gireceğiz. Geminin içinde gemi kaydını alacağız. Ship log alacağız. Yanlış hatırlamıyorsam geminin arka tarafındaydı. Yani geminin arka tarafı burası. Ship log burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Adanın northwest'inde, geminin arka tarafında, kaptan kamerasında giriyorsunuz. Buradaki gemi kaydını alıyorsunuz. Senin de alamadın mı? Okey. <clears throat> Geminin kaydını aldık. Yeni sayfalar eklendi şu an. Shiplog sayfaları eklendi. Burada nelerin olduğu yazıyor. Şimdi shiploglar elimizde. 6 saat 30. dakikada T7'ın South Side'ında anchor atmışlar. Ondan sonra Northeast'te bir tane 6. saat 47. dakikada adanın Northeast'ine doğru gitmişler. 7. saat 12. dakikada o Northeast'ten North by Northeast tarafına doğru devam edilmiş. 7. saat 34. dakikada West by Southwest'e doğru devam edilmiş. 7. saat 49. dakikada bir adanın bir adaya Northeast tarafından gidilmiş ve North'a doğru devam edilmiş o adadan. Sonra bir şey daha bulacağız. Orada da shiplog bitiyor. Şimdi onu bulmaya gideceğiz. Yani Çağatay, haritada nereye gidiyoruz hocam? Bana şu shiploglardan söyler misiniz lütfen haritada ne tarafa doğru devam edeceğimizi? Hocam şuradan.
Bakalım, Tip 7'dan Northeast'e gidiyorduk.
Hı.
Bakalım.
Hemen bizi T7'dan Northeast'e doğru götürürsünüz hocam. T7 adamız burası.
Tamam, 7 saat 12. dakikada küçük adalara geçtikten sonra North by Northeast'e gidiyoruz.
Yani küçük adaları geçtikten sonra Mutiny Rock, okey.
Yani Mutiny Rock.
Mutiny Rock'ı geçtikten sonra Northeast'e mi devam ediyorduk efendim?
Evet. North by Northeast.
Tamamdır. North by Northeast'e şöyle gidiyoruz. Evet, burası zaten işaretlenmiş.
Hı hı.
Evet.
Adaya geçtikten sonra West by Southwest'e gidiyoruz tekrardan.
West by Southwest'e böyle geri dönüyoruz yani.
Ancient Spire'ı geçtikten sonra galiba.
Okey. Ancient Spire geçtikten sonra geri dönüyoruz demektir bu West by Southwest.
Hmm,
Anatomy Island diyor. Şu adadan bahsediyor büyük ihtimalle. Bir saniye. Hemen bir daha bir bakalım. Fortified Island dediğine göre aynen Fortified Island Fort adaları arkadaşlar. The Crow's Nest'e geliyor. Crow's Nest Fortress'a geliyor yani gemi. Oranın da West by Southwest'ine gidiyor. West by Southwest demek Cutlass Cay demek. Sonra throwing the chest overboard northeast of a solo island now heading north. Şimdi arkadaşlar, yani bizim Cutlass Cay'e gitmemiz gerekecek. Yanlış anlamadıysak. Throwing the chest overboard northeast of a shallow island. Okey, şimdi. Dediği şey şu. Thief 7'dan hareket ediyorlar Northeast'e doğru. Bir tane küçük adanın North by Northeast'inden devam ediyorlar. Bir tane küçük adaya geliyorlar Thief 7'dan sonra North by Northeast'ine devam ediyorlar. Ondan sonra küçük adadan North by Northeast'e devam ettiklerinden sonra bir tane fortlu bir adaya geliyorlar. Fortlu bir adadan dönüp West by Southwest'e gidiyorlar. Orada küçük bir adanın Northeast'ine chest bırakıyorlar.
Oradan da North'a doğru devam ediyorlar. Bizim görevimiz şu an o adaya gidip North'undaki chest'i bulmak. Yani biz buradan Cutlass Cay'e gideceğiz. Dümdüz South by Southwest'e doğru gidiyor. Yani yapacağınız şey tamamen aslında İngilizce bilmenize de çok gerek yok. Tek yapmanız gereken şey shiplog aldıktan sonra adanın ismine bakmak. İlk başta T7 yazıyor. T7'dan başlamışız. T7'dan nereye gittiğine bakmak. İkinci tarafta Northeast diyor. Sonra diyor ki orada küçük bir adanın North by Northeast'ine doğru devam ettik diyor. O adadan geçtikten sonra da West by Southwest'e doğru devam ettik diyor. O adada da chest attık diyor. Yani tamamen adanın isimlerini ve yönlerini takip etseniz farklı geldiği şekilde de bunları bulabilirsiniz. Bu adanın North'unda dediğine göre bu bizim tarafımızda bir yerde olması gerekiyor chest'in. Gömülü bir chest, gömülü dediğim suya saplanmış bir chest. Bu adanın North'unda herhangi bir yerde olabilir. O yüzden suya atlayacağız. Chest'i bulmaya çalışacağız. Chest'i bulursan söyle bana.
Northeast tarafında adanın.
Öyle mi yazıyor? Okey, Northeast'miş. Northeast şurası. Adanın sudaki kısımlarına bakacağız. Buldun mu?
Hı hı.
Okey. Adanın söylediği tarafın herhangi bir yerinde olabilir. Şuradaki suda gömülüydü. İçerisinde bize bir şey daha verecek. Onu gemide açarız. Ona göre shiplog tekrardan yenilenecek. Yani elimizde olan kitap tekrardan yenilenecek chat. Yere bıraksan alamıyorum burada. İçinde diğer sayfanın şeyleri var ve bir tane totemimiz var chat. Şu totemi koyalım şuraya. Şimdiki görevimiz, hemen bakıyoruz. Artist Islands. Yazı geldi, bir saniye. Sanırım buradaki adaya gitmemizi istiyor bizim. Bu ada Crooks Hollow'a benziyor. Şeklinden dolayı. Crooks Hollow mu? Evet, Crooks Hollow. Crooks Hollow'a gideceğiz. Cave bulacağız. Bu totemi oraya koyacağız büyük ihtimalle. O totemin içinden, o cave'in içinden de bir yer açacağız. 6 totem var diye biliyorum. Ben toplamda kaç tane olduğunu bilmiyorum çünkü bize de aynılarının denk geldiği oldu. Yani herkese farklı gelen birisi bunu söyleyebilir anca. Bana hepsi farklı gelmedi. Mağaranın içinde totemin girişinin olduğu yere bulacağız. Totemi hiçbirimiz almadık. Burayı iyi oynadık. Bu totem bizim anahtarımız. Bu totemle mağara açacağız. İnşallah şimdi bize mağaranın girişini bulsun efendim.
Mağaramızın girişi burası. Her mağaranın girişinde bunlarla karşılaşacaksınız tall tale'lar yaparken. Böyle bir yer oluyor. Totem bizim anahtarımız. Totemi buraya koyduğumuzda mağaranın girişi açılacak. Ve puzzle'ı çözeceğiz şimdi. Puzzle'ımız bu sağda gösterilen şeyler. Bu sağdaki şekillere göre hepsini şey yapacağız. Buradaki taşları çevireceğiz ve ona göre puzzle'ı çözeceğiz. <clears throat> İçerisi su dolmaya başlayacak. Belirli bir süreniz var bunu yapmak için. Savaşçı, savaşçı, o da savaşçı olacak. Diğeri Shroudbreaker'ın işareti olacak. Niye çevirdin ki? Tamam, kal öyle. Şekli doğru yaptığınızda size uyarı vermeden işaretleri değiştirecek. Şimdi çanak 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 Shroudbreaker olacak. <clears throat> Onu da Shroudbreaker yapıyorsun. Bir daha. Ha, bu mu?
Bu.
Okey, buymuş. Dediğim gibi doğru olduğunda hiçbir uyarı almadan, hiçbir kırmızı simge görmeden bitiyor. Yenisine geçiyor. Aynı şekil. Bunlar da 3 aile olacak. Sonuncuyu değiştiriyorsun. Üçünü başarıyla tamamladığınızda size adada kazılacak bir yer gösteriyor. Yengeç sanırsam bu. Yengeçin yengeç işareti olan, yengeç resmi olan taşın önünde kazılacak bir yer gösteriyor bize. Şimdi bu yengeç taşını bulup orayı kazacağız. Ve asla adanın ne tarafında olduğunu söylemiyor. O yüzden adayı dolaşıp bulmanız gerekiyor.
Burası.
Yengeç burası. Burayı kazıyoruz. Bize bir tane madalyon verdi. Madalyonu yerleştiriyoruz. Buradaki resmimiz değişecek. Bu sefer bize farklı kazılacak bir yer gösteriyor. Bir tane şelale görüyorum. Şelale değil mi o?
Evet.
Bir şelale görüyorum. Şelalenin yanında tekrar kazılacak bir yerimiz var. Şimdi şelaleyi bulacağız sizinle. Şelalemiz burası. Gösterdiği yer burası. Burayı da kazıyoruz. Diğer madalyonumuz burada. Bunu da alıyoruz. <clears throat> Son yerimiz geliyor şu an. Bir tane kafa çizilmiş, yani kafa şekli verilmiş, oyularak yapılmış bir taşın önünde bir yer daha kazacağız. Bir saniye yapayım. Şimdi o kafa şekli verilmiş, oyularak yapılmış taşı bulmamız gerekiyor. O taşı bulduktan sonra önünü kazıyoruz ve son şeyi buluyoruz.
Burada olduğuna emin misin? Öylesine mi gidiyorsun? Ona göre aşağıdan gideceğim.
Yok, yerini biliyorum.
Okey. Mağaradan çıktıktan sonra alanın üst tarafına gidiyoruz. Dediğim gibi kafa şekli verilmiş, bir yüz şekli verilmiş oyularak. O taşı buluyoruz. O taşın üstüne önünde hemen kazılacak bir yerimiz var. Orayı kazıyoruz. Son madalyonu buluyoruz. Son madalyonu koyuyoruz. Böyle vaultlarda, madalyon isteyen vaultlarda madalyonları koyduktan sonra size o mağaranın içinde, o vault'un içinde şey veriyor. Bir yer daha açılıyor ve orada size bir item veriyor. Kafa şekli burası. Kazılacak yer burası. Hemen önünü kazıyoruz. Son madalyonu buluyoruz. Bunu da yerine koyacağız. Son parçayı koyuyoruz şu an. Son parçayı koyduktan sonra karşıdaki yerin kapısı açılacak. Buradan bize Shroudbreaker'ın bir parçasını veriyor chat. Şöyle göstereyim size. Bu Shroudbreaker'ın bir parçası. Önemli olan bu parçanın tamamlanması. Görev bize bu parçayı tamamlattıracak. Bu şu an eksik bir parça. Bu şu an temeli. Biz bunlara taşlar ekleyeceğiz, etrafını dolduracağız ve bize bunun tam halini verecek görevimizin en sonunda. Şimdi bizden bunu herhangi bir outpost altta yazıldığı gibi herhangi bir outpost'ta vermemizi istiyoruz Mysterious Stranger'a. Oyunu İngilizce olduğundan dolayı tall tale'larını yapmayanlar hani bu videoları izleyip rahat bir şekilde yapabilir. Şöyle bir sıkıntı var fakat bazı tall tale'larda farklı kombinasyonları var. Yani farklı şeyler geliyor, farklı şeyler istiyor sizden. Mesela ben de Cutlass Cay'e gitmemi istedi. Bazılarınız da Chicken Island'a gitmesini isteyebilir. Mysterious Stranger'a elimizdeki Shroudbreaker'ı veriyoruz ve ilk görev bu şekilde tamamlanıyor. İlk tall tale'ı tamamen bu şekilde. Çok kısa, çok kolay. Tek yapmanız gereken, kitap hazır elimdeyken söyleyeyim. N13'teki gemiyi bulduktan sonra size verdiği shiplog gemi kaydındaki adanın adına bakıp, eğer İngilizceniz yoksa farklı bir şekilde verdiyse adanın adına bakıp ilk verdiği adanın adına bakıyorsunuz. Ondan sonra o adadan hangi yönlere gittiğine dikkat etmeniz. İlk başta Northeast'e gidiyor. Sonra küçük bir adanın North by Northeast'inden devam ediyor. Sonra oradan o küçük adadan devam ettikten sonra bir tane adaya daha geliyor. O adanın da West by Southwest'ine gidiyor. Sonra diyor ki chest'i başka bir adanın, yani o West by Southwest'te döndükleri adadan başka bir adaya varıyorlar. Oranın da Northeast'ine chest atıyorlar. O chest'i buluyorsunuz. İçinden size anahtar veriyor. Ondan sonra size burada bir tane ada gösteriyor. Bu adayı haritada buluyorsunuz. Sağdaki şekilde puzzle'ı çözüyorsunuz. Size gösterdiği resimlerle yeri kazıyorsunuz. 3 totemi buluyorsunuz. 3 totemi, 3 tane madalyonu yerine koyuyorsunuz. Vault'un içinde bir tane kısım açılıyor. Shroudbreaker veriyor size, temelini veriyor. O temelinde gidiyorsunuz, Mysterious Stranger'a veriyorsunuz. Ondan sonra ilk göreviniz bitmiş oluyor.